Dostlar selamünaleyküm. Biz eşimle bir işimiz vardı, onu hallettik. Günübirlik bir göl kenarına geldik. 2-3 saat takılacağız dedik hem bir hava alalım. Hava da bugün güzel, yağmurlu değil, güneşli. Hoş bir hava var Adana'da. Seyhan Göl kenarına geldik. Burada şimdi 4 tane küspeli olta atacağım. Bir deneyeceğim bakayım bir şeyler var mı, takınak var mı? Amacım burada şu an merayı keşfetmek. Bir şeyler de olursa kayıt altına alırız. Biz şimdi oltalarımızı hazırlayacağız. Sonra sandviç falan yapmıştık ekmek arası. Onları yiyeceğiz. Bize rast gelsin arkadaşlar.
Biliyorum zaten.
Şöyle mısırımı, geçen haftadan kalma mısırım arkadaşlar bu. Takım sandığı yaptım takımlarımı böyle derli toplu tutmak için. Mesela şöyle göstereyim. Hazırlamış olduğum oltalar, iğnelerimin ucu da körelmesin diye şöyle bir köpük ayarladım. Arkadaşlar bunlar benim yeni yapmış olduğum takımlar. Küspe aparatlı, vidalı. Yani vidasız da yapıyorum ama yine en sağlıklısı bu gibi geliyor bana. Küspeyi en çok değerlendirdiğim şekil bu olduğunu düşünüyorum. Şöyle yarım küspelerimden olmuyor. Deliksiz çünkü. Dostlar şöyle küspemi de ayarladım. Sıfır küspe takacağım mecbur. Bunlar delikli olduğu için vidaya girmiyor. Deliksiz olduğu için pardon. Şöyle vidamızı iyice sıkalım. Evet, hazırlamış olduğum takım şu şekilde duruyor arkadaşlar. Şimdi mısır takacağım sadece uçlarına. O şekilde suya atacağım.
Mısırımız da av bayinden almıştık zaten. Sarımsak suyun içinde bekletilmiş bir mısır. Güzel yani, sert, çok yumuşak da değil. Balığın hemen alıp gidebileceği bir tarz değil. Arkadaşlar başta dedim 4 olta atacağım ama ben bu takımların 4 iğneli olduğunu unuttum. Sazan avı gereği küspeli takımlarda, yani bizim vicdanen koymuş olduğumuz kurallarda 2 iğne geçerli. Hani 4 iğneli takım olduğu için 2 tane olta atacağım. Tek kişiyim çünkü sonuçta. Normalde hep tek iğneli takım yapardık küspeli ya. Bu sefer eski Adana usulü sisteme döndüm. Klasik sistemi kullanacağım arkadaşlar bugün. Dostlar şöyle takımımı göstereyim. Az önce yerden alırken bu kaydı. Şöyle takımımı yakından göstereyim size. Küspeli 4 iğneli bir takım. 2 takım atacağım sadece suya. Başka da atmayacağım. Bu şekilde şansımızı deneyeceğiz. Hem merayı tanımış oluruz, takınak var mı yok mu diye. Biz Seyhan Barajı'na çok gelmiyoruz. Genelde Çatalan Barajı'nı kullanıyoruz. Bakalım Seyhan Barajı'nda iş yapacağız mı? Nereye atayım? Şöyle şuraya atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, rast gelsin. İlk oltamı attım. Nasıl tahtalı olta atmamda bayağı gelişme var değil mi? Geçen hafta hiç atamıyordum. Zorlanıyordum atmakta. Evet, misinamın gerginliğini aldım. Şimdi zilimi de takacağım. Evet dostlar, şöyle hazırladığımız zilleri de takıyorum maşayla. Diğer oltamı da hazırlayıp hemen suya atıyorum arkadaşlar.
Dostlar ikinci oltamı da hazırladım. Şimdi ikinci oltamı da suyla buluşturacağım. Dostlar ben iki tane hazırlamış olduğum küspeli takımımı suyla buluşturdum. Dediğim gibi buraya 3-4 saatliğine geldik. Şimdi bir kahvaltı falan yapacağız. Evde hazırlamış olduğumuz sandviçler var. Elimi falan yıkayayım, bir kahvaltı hazırlayacağız. İnşallah balıklarımıza bir, oltalarımıza bir vuruş alırız. Hem merayı deneme amaçlı geldim, tank var mı yok mu diye. Hem bir test edeyim dedim. İki olta attım. Bakalım arkadaşlar, kahvaltıdan sonra görüşürüz. Oy. Oltalarımızı attık bakalım. İnşallah bir vuruş alırız buradan. Ben buraya hiç gelip de olta atmadım daha önceden. Seyhan Barajı'nı dediğim gibi çok kullanmıyoruz. Bir deneyim dedim. Hem yolumun üstüydü. Bir işim vardı. Normalde arkadaşlar bugün hafta içi çarşamba günü. Hani ben normalde bu saatte çalışıyorum. Ama bugün işlerimden izin almak zorunda kaldım. Özel işlerimden dolayı. Şimdi yolumuzun dönüşünde de böyle bir yer varken bir uğrayalım, 2-3 saat soluklanalım dedik. Sandviç falan yapmıştık, onları yiyeceğiz. Kışın sazan avı yapmak gerçekten zor arkadaşlar. Zor bir balık. Hani hepiniz biliyorsunuz zaten, benden tecrübeli abilerim izliyor şu an bu videomuzu. Hani kışın derin bir suya ve akarsuyun birleştiği noktaya atmamız gerekiyor. Seyhan Barajı da aslında derin bir su, güzel bir su. Bayağı eski bir baraj. Adana'yı temsil eden bir baraj. Adana'nın dört bir yanından dolaşan bir baraj. Bakalım arkadaşlar, kısmetimizde varsa alırız bir şeyler.
Meyve yemezler değil mi?
Evet dostlar, minik dostumuz da geldi. Aç ya gariban. Sandviçimizin bir parçasını verdik ama tabii bu onun için yeterli olmayacaktır. İnşallah bizden sonra gelen olursa doyurur bu hayvanı. İnanın yanımızda hiçbir şekilde ekmek falan yok. Ekmek olsaydı direkt verirdim.
Biz niye getirmedik ya?
Ne bilelim canım.
Üzüldüm şimdi. Keşke ben yemeseydim.
Neyse bir dahaki geldiğimde buraya buna yem getireceğim.
Aynen. Akıllı çocuk ya. Meyve yemez mi acaba versen?
Yok artık, daha neler yok, pasta yap ver.
Belki yer ya. Dur vereceğim.
Yemez yemez ya. Armut bir daha.
Ya belki yiyecek. Armut yer misin?
Ver bakayım yiyecek mi, çok merak ettim.
Ama başka mama yok.
Yemedi abi. <laughs> Armut yer mi canım köpek ya?
Ama yazık ya. Şimdi gidip marketten bir şey alasım geldi.
Uzak yakın bir yerde olsa alıp gelinecek, alınır da. Dostlar resmen 81 il karı kışı yaşarken biz gördüğünüz gibi şu mükemmel havada, güneşin altında masmavi suyumuzla doğanın keyfini sürüyoruz adeta.
Biz de onu yok.
Gerçekten çoğu şehrimizde şu an kar, Adana'nın, hani şehrimizden ziyade Adana'nın çoğu ilçeleri şu an kar altında kalmış durumda. Ulaşım falan sıkıntısı yaşayan insanlar var. Ama Adana merkez böyle bir cennet arkadaşlar. Kışın bir cennet, yazın ama bir cehennem gibi. Biz şimdilik bu doğanın tadını çıkartmaya devam ediyoruz. Oltalara herhangi bir vuruş alamadık şu ana kadar. Bakalım. İkindi ezanı okunuyor. Muhtemelen 1,5-2 saat daha dururuz arkadaşlar. Bir vuruş alamazsak toparlanıp gideceğiz. Dostlar toplanıyoruz. Zaten 2 saatliğine falan gelmiştik. Saat geldiğimizde 2 idi. Şu an saat 4.30. Herhangi bir vuruş alamadım. Zaten amacım balık yakalamak değildi işin açıkçası. Eşimle beraber bir değişiklik olsun diye geldik. Güzel bir göl. Gördünüz siz de masmavi bir su vardı şu an. Ben bir de merayı kontrol etmek istedim. Memoşgil'le falan geldiğimizde gelirsek alternatifimiz olsun diye. Çünkü hoşuma gitti benim. Güzel takınak yok burada. Oltalar ne yosuna takılıyor ne taşa takılıyor. Direkt attığımız gibi geliyor. Şimdi bu takımımı topladıktan sonra size bir kez daha göstereyim nasıl bir takım olduğunu. Daha detaylı görün.
Evet dostlar, hiç takılmamış hiçbir yere. Şöyle takımıma da göstereyim. Paraşüt ipiyle iğnelerimi bağladım. Şu şekilde mısır geçirmiştim. Mısırlarım da yemlerim de olduğu gibi duruyor. Yani zaten şu an balık saati de değil işin açıkçası. Zaten pek de balık tutma umuduyla gelmedim. Tamamen eşimle değişiklik olsun diye geldim. Dostlar, ben oltalarımı topluyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eğer beni beğenip takip ediyorsanız, izliyorsanız videolarımı lütfen beğenip bir yorum bırakırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.